Merhaba, ben Tuncay Vural. Bugün hayatımızda doğru bildiğimiz yanlışları konuşacağız. Ama öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımdan seni haberdar edebilmem için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Evet, gelelim konumuza. Şu anda zihninizde inandığınız birçok bilgi vardır mutlaka. Peki ama bu bilgiler ne derece doğru? Hayatınıza negatif ya da pozitif etkisinin farkında mısınız? Hiç irdelediniz mi? Eğer bu soruları net cevaplayamıyorsanız muhtemelen farkında değilsiniz demektir. Yaşamda doğru bildiğimiz yanlışlarla yol alırken karşılaştığımız bazı sorunların temel nedeni de doğru bildiğimiz yanlışlardır aslında. Biz sahip olduğumuz bilgilerin hepsini inanmış olarak zihnimizde saklarız. Ve yeri geldiğinde çevremizdeki insanlarla doğru olduğuna inandığımız birçok bilgiyi de paylaşırız. Mesela çok gülme başına bir şey gelir. Siyah kedi uğursuzluktur gibi batıl inançlarla ilgili bilgilerimiz. Kötü düşünme, kötülükleri çekersin tarzı söylemlerin olduğu çekim yasası bilgisi. İnsan ister istemez düşünür gibi. Amaç ve hedef kelimelerinin anlamı aynıdır bilgisi gibi. Ben böyleyim, alışkanlıklarım değişmez. Karakter ve kişilik aynı anlamı taşır bilgileri. Güne nasıl başlarsan öyle gider. Ve bunlara benzer birçok bilgileri sıralayabiliriz. Günlük yaşamda sık kullanılan bu bilgilere siz de inanıyorsanız hepsinin yanlış bilgi olduğunu ve hayatınızı olumsuz etkilediğini bilmenizi isterim. Bu videoyu izlerken bakış açınız olumlu yönde değişim gösterecek. Size daha iyi katkı sağlaması için bazı konuları lütfen not alın, yazın. Şimdi sizin de yaşamda amaçlarınız ve amaçlarınız doğrultusunda hedefleriniz vardır. Doğal olarak sahip olduğunuz bilgilerle hedeflerinize ulaşmaya çalışıyorsunuz. Bu durum tüm insanlar için geçerli. Peki ama bilgi ya da kişilere inanmamız nasıl gerçekleşiyor? Önce buna bakalım. İnsan dünyaya geldiği andan itibaren inanma yetisiyle gelir. Her insanın sahip olduğu bir yetidir inanmak. Zaman içinde gelişir ve bu yetiyi doğru ya da yanlış kullanmak tamamen kişiye aittir. Şimdi bakalım bu yetimiz nasıl çalışıyor? İnanç sistemi 3 başlık altında toplayabiliriz inanç sistemini. 1. Bilgiye dayalı inanç. Yani araştırıyoruz, bilginin dayanağını tespit edip o bilgiye inanıyoruz. 2. Kulaktan dolma inanç. O dedi, bu dedi, şu dedi, tüm batıl inançlar. 3. Kişiye özel inanç. Yani totemlerimiz, kişiye özel uğurlu sayı, uğurlu gün, uğurlu renk gibi. İnanç sistemini bu şekilde kullanarak binlerce bilgiye sahip oldunuz ve zihninizde bunları saklıyorsunuz. Doğru bilgilerde sorun yok. Ama yanlış bilgileri sakladığınız sürece sizi olumsuz etkilemeye devam ediyor. Şimdi doğru bildiğimiz yanlışlardan birkaçına bakalım.
1. Örneğin amaç ve hedef kelimesinin anlamı aynıdır. Yanlış bilgi. Doğrusu amaç nedenimizdir. Hedef ulaşmak istediğimiz noktadır. Mesela amacım ellerimi yıkamak. Hedefim banyoya gitmektir. Bir başka örnek, amacım bir araba almak. Hedefim bunun için para kazanmaktır. Bu doğru bilgidir. Ve bu bilgi öncelikle amacınızı belirlemek, sonra da amaca yönelik hedefleri belirlemenizi sağlar. Bu arada hemen belirteyim ki yaşamda en önemli amaç huzurlu yaşamak olmalıdır. Nasıl huzurlu yaşayabilirim diyorsan huzuru detaylı olarak anlattığım videomu izleyebilirsin. 2. Karakter ve kişilik kelimelerinin anlamı aynıdır. Yanlış bilgi. Doğrusu karakter değişmeyen özelliklerimizi ifade eder. DNA'mız gibi, parmak izimiz ve kişiye özel değerler gibi. Oysa kişilik yaşam boyu değişebilen ve gelişebilen özelliklerimizdir. Bakış açımız, konuşma ve davranış tarzı, deneyim, tecrübe ve diğerleri. Bu doğru bilgi sayesinde karakter değerlerimizi tespit eder, kişiliğimizi o yönde geliştirebiliriz. 3. Güne nasıl başlarsan öyle gider. Yanlış bilgi. Doğrusu güne başladığımızda bir takım tersliklerle karşılaşmış, üzülmüş ya da öfkelenmiş olabiliriz. Zihnimizi kullanarak o konuyla ilgili gerekenleri yaptıktan sonra o günü hangi duygularla yaşamak istiyorsak planımızı ona göre yapıp yaşayabiliriz. Böylelikle günümüz istemediğimiz duygularla devam etmez. 4. Ben böyle biriyim. Alışkanlıklarım değişmez. Yanlış bilgi. Doğrusu alışkanlıklar yaşam içinde edindiğimiz bilgiler ve çevremizin etkisiyle oluşturduğumuz kişiliktir. İstemediğimiz ya da geliştirmek istediğimiz her alışkanlığı değiştirebiliriz. 5. İnsan ister istemez düşünüyor. Yanlış bilgi. Doğrusu insan neyi düşünmek isterse onun üzerinde düşünce üretebilir. Bilinçaltından düşünce alanına gelen herhangi bir bilgi biz üzerine düşünmediğimiz zaman bilinçaltına geri gider. İnsan istediği konular üzerine düşünce üretebilir. İstemediği konu üzerine düşünce üretmez. 6. Çekim yasası. Ne düşünürsen onu çekersin. Yanlış bilgi. Doğrusu düşünce alanı boş bir tencere olarak düşünebileceğimiz bir alandır. İçine ne koyarsak onu işleme koyar. Günlük hayatta algıladıklarımız tencerenin içine koyduklarımızdır. Yani siz hangi konuda ne yapmayı ve nasıl yapacağınızı seçerseniz düşünce de bu işlemi sonuçlandırır. Düşünceler sizin duygularınızı harekete geçirir ve düşünceler size aittir. Düşündüğünüz herhangi bir şeyi iyi ya da kötü çekemezsiniz. Evet, toparlayacak olursak zihninizde bulunan yanlış bilgileri çöpe atmalı, yerine doğru bilgileri koymalıyız. Yaşamınızda sizi etkileyen tüm olaylarda bilgilerinizi, inandığınız şeyi kontrol edin.
Neye inanarak bu bilgiyi savunuyorum demeniz yeterli. Bilgiye dayalı bir inanç mı bu? Kulaktan dolma bir inanç mı yoksa araştırmasını yaptığınız bir inanç mı? Yanlış bilgilerle yaşamınızı zorlaştırır, doğru bilgilerle hedeflerinize huzurla ulaşabilirsiniz. Evet. Çevrenizde doğru bilinen yanlışları olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa bu videoyu paylaşarak onlara katkı sağlayabilirsiniz. Bir başka konuyla tekrar buluşmak üzere. Çoğu zaman mutlu, her daim huzurla kalın.